Trakya Entegre Termik Santral projesine karşı çıkan Kırklareli köylüler eylem düzenledi. Köye bilgi vermeye gelen firma yetkililerini konuşturmayan köylüler termik santrali pankartlarla protesto ettiler.
Termik santral termik istemiyoruz biz. Burada hayvancılık ölecek, hayvancılık hiç kalmayacak, balıklar yüzülmeyecek, yüzenler kanser olacak. Ya o yüzden termik istemiyoruz ve bunun kaldırılmasını istiyoruz.
Kırklareli'nin Demirköy ilçesine bağlı İğneada beldesinde yaşayanlar köylerine kurulması planlanan termik santrale işte böyle karşı çıktılar. Özel bir firma Beğendik köyünde termik santral kurma kararı aldı. Yetkililer halkı bilgilendirme toplantısı yapmak istedi. Ancak büyük bir tepkiyle karşılandılar.
Bir buralar kaldı güzel temiz. Her tarafını batırdılar.
Köye termik santral yapılmasını istemeyen 2000 kişi köy meydanında toplandı.
İki tane torunum var. Dört tane çocuğum var. Kesinlikle istemiyoruz. Bu doğanın güzelliği, yeşilliği, denizin temizliği çok pis.
Ellerde pankartlar, düdükler ve termik santral istemiyoruz yazılı dövizlerle eylem yaptılar. Yetkili kişinin konuşmasına izin vermediler. Polis ve jandarma yoğun güvenlik önlemleri aldı. Trakya Entegre Termik Santrali projesini istemeyen halk ve belediye 2 Kasım'da Ankara'ya gidecek.
Yıllarca emeğimiz geçti. Termik santral istemiyoruz.